Anneler Günü'ne saatler kala sağlıkçıların annelerine çiçekler dağıtıldı. Bu dağıtım sırasında çocukları da o anları görüntülü takip etti. CNN Türk muhabiri Kaan Temeltaş ve kameraman Mehmet Bulut'un haberi.
Anneler Günü'ne saatler kala bir sürpriz yapıldı. Sağlık çalışanları annelerin gününü görüntülü aramayla kutladı. Çiçeklerin getirildiği adreslerden biri de Gazi Osman Paşa'daydı.
Ekipler çiçekleri verirken de oğlu bu süreci görüntülü olarak takip edecek.
Ay.
Anneciğim nasılsın?
İyiyim anneciğim. Ay çiçeğiniz de.
Anneler günü kutlu olsun anneciğim.
Sağ ol evladım, senin de yavrum. Annem kurban olayım verene seni. Allah bizim başımızdan eksik etmesin seni.
Sağlık çalışanlarının çoğu Anneler Günü'nde işlerinde olacaklar. Fakat bir mesajları var.
Ben annelerimizden, babalarımızdan, kardeşlerimizden, yaşıtlarımdan sadece istediğim evde kalın. Sosyal mesafenizi koruyun. Sizden sadece bu iki şeyi istiyoruz. Başka hiçbir şey.